Yeni bir ada konseyine hoş geldiniz arkadaşlar. Ve Ünlüler takımının konseyi bu sefer. Gönüller geri döndü. Onlar için önemli bir galibiyet. Dört aday birden çıkarmıştı geçen hafta Gönüller. Bu akşam itibariyle adaylar bir bir oldu. Ve bakalım bundan sonraki dokunmazlıklar ne olacak? Ama şu bir gerçek ki bu akşam Ünlüler takımından bir aday çıkacak. Her şeyden önemlisi tabii ki şu anda ilk defa yokluk adasına giden bir yarışmacımız var. Ardahan yokluk adasına gitti. Bu seferki ortam farklıydı. Diğer yarışmacılarımızın gittiği sürgüne göre daha farklıydı. Hiç kimsenin olmadığı, hiç kimseyle konuşamadığı ve tabii ki bir barakasında olmadığı ortamda yirmi dört saat geçirdi. yirmi dört saatten fazla kalmasına yarışmacılarımızın gönlümüz razı olmadı. O yüzden yirmi dört saatte sınırladık yokluk adasını. Her zaman yarışmacılarımızın yanındayız. Ve sözü Ardahan'a veriyorum. Ardahan, nasıl geçti yokluk adası?
Sinirlerim, sinirlerim bozuk abi zaten e, güldüğümde anlıyorsunuz. E, dediniz ki e, hiçbir şey yok, öyle bir ortam yok. Zaten ortam da değil abi, e, inanılmaz bir şey. Sağa bakıyorsun taş, e, sola bakıyorsun ağaç. E, e, iki tane kamera var, robot kamera. Birine George koydum, birine Babuş koydum. Durup durup onlarla konuşuyordum. E, bir laf var herkesin bildiği. Allah kimseyi düşürmesin ya. Hakikaten öyleymiş abi, Allah kimseyi düşürmesin. Bir tahta var. Bir e, ateş yakma bir yer var. Başka da bir şey yok. E, kafa dinlemek istiyorsun. Bir on dakika iyi geliyor, sonra bunalıma giriyorsun. Biriyle konuşmaya ihtiyacın duyuyorsun. Kimse yok. E, yani yapayalnız bir yer. Şimdi normalde varlıklı bir yerde olsaydık yokluk adasını alacaktık da. Zaten Survivor yokluk olarak geçiyor. Yani yokluk işinde yokluk adasına gittik. E, yani çok değişik bir şey. E, kelimelerle ifade edilmez. Nereden aklınıza geldi abi? Yani eskiden e, sürgün adasında en azından yanınızda bir kişi vardı, diyalog kuruyordunuz. Ha, burada şimdi teksin, burada yaptığın bir şey yok. Burada habire konuşuyorsun. Ha, hep istem dışı bir şey anlatmaya çalışıyorsun, kime anlattığın da belli değil. Sadece boş boş konuşuyorsun. Ha, e, robot adına diyorum George diyorum, her şey yolunda mı? Cevap vermiyor. E, zaten yağmuru yedik. Kendimizi de yedik yani. E, güzel herhalde, bilmiyorum. Şu an net bir şey diyemiyorum.
Ya senin şanssızlığın tabii, yani olacak iş değil. Hani normalde biliyorsunuz bir haftada bir gece yağmur yağıyor, bilemediniz iki gece yağıyor.
Bize denk geldi.
Ee, senin e, ilk gecende bir anda sağlam bir yağmurun yağması bir şanssızlık olduğunu kabul ediyorum.
Abi e, bayağı bir e, bayağı bir yağmur yedik, hem de sağlam yedik yağmuru. E, Yani saç telimden ayak parmaklarıma kadar, tırnaklarıma kadar ıslandım. Ee, bardağın hep doğru tarafından bakmak istedim de o bardağın doğru tarafını hiç göremedim orada. Tam bir yokluk çektik yani, bilmiyorum. Ee, şimdiden giden arkadaşıma e, en azından biraz ateş yakması için bir şey hazırladım da. E, Allah yardım etsin yani.
Survivor'daki şartlar zaten zor. Bunu da daha zorlaştırdığımızı kabul ediyoruz. Bu All Star'a yakışan bir uygulama olarak görüyorum ben. Hani buradan seyircilerimize de söyleyelim. Eğer hani bu adayı çok ağır buluyorsanız bu yarışmacılar haftalarca çok az bir yemekle zaten yokluk içinde yaşamayı başarabilen arkadaşlar. Hem sürgün adası hem yokluk adası bu kadar tecrübeli bir ekibe bence yeni bir challenge yaratmış oldu. O açıdan da uygulamanın yerinde olduğunu düşünüyorum. Çünkü Survivor'daki şartları bilerek buraya geliyorsunuz. E, eskiden yarışmacılar bilmeden ilk defa yaşıyordu. Siz de şimdi bu sezon en azından zorluk konusunda bir ilkleri yaşamış oldunuz. O açıdan da bence değişik ve tabii ki enteresan bir tecrübe oluyor bütün yarışmacılarımız için. Bu akşam süremiz çok kısa. Çünkü müthiş bir oyun, müthiş bir mücadele. İki takımı da tebrik ediyorum. Bayrak yarışını nefessiz seyrettim. Bayrak yarışında bu arada bir parantez açacağım. Bütün herkes mükemmel oynadı. Ama e, Batuhan, e, müthiş bir finale gelişin var. Yani finale gelme hızın ve oradaki performansın korkunç derecede yüksekti. Oradaki adrenalini ve performansı nasıl yukarı taşıdığını bizzat gördüm. Hani yüzmenin bu kadar uzadığı bir bayrak yarışında o kadar hızlı yüzebilip finale de öyle gelebilmek. E, sonuçta atışlarda tabii ki kazanan tarafa da burada büyük tebrikler. Anıl da müthiş bir şekilde tabii ki finale geldi ve imzasını attı. Ona tabii ki yine büyük büyük tebrikler. Sizin ikinizin final mücadelesi, kızlar da çok çok iyiydi. Yani hem Sema hem Nisa bayrakta, tahmin etmiyorum dünyada çok az yarışmacı o hıza ulaşabilir. Müthiş hızlı bir bayrak yarışı ama tabii ki bir kazanan olacak. Bu arada gönüllüler çok mutluydu. Anladığım kadarıyla ödül aşırı mutlu etti. Ödülle ilgili de bir söz vermek istiyorum. Ogeday, sana söz verelim. İyi geldi galiba ödül.
Ya ödül çok güzeldi Acun Bey. İnanılmaz keyif aldık, resetlendik. Hani kendi aramızda da şunu konuştuk. Bu zamana kadar aldığımız iletişim ödüllerin en iyisi olarak geçiyordu hepimizin e, söylemlerinde. Telefonla yazmayı unutanlar oldu. Hemen birbirini anlatanlar oldu. Ama ne olursa olsun e, o an inanılmaz keyifliydi. Birileri çok güldü. Başta ağlayacak mıyız diye tereddüt ettik. Sonra ağlamayla, gülmeyle karışık bir şeyler oldu. Direkt kahkahayla başlayanlar oldu. Ee, keşke şunu da sorsaydım, bunu sormayı unuttum diye böyle hani biraz da e, üzülenler oldu. Ama ne olursa olsun bizi inanılmaz yükseltti. Ee, Belki bir sonraki ödüllere, yani bir sonraki oyunlara yansıtacağız bunu. İnanılmaz keyif aldık. Bundan sonraki ödüllerde aileyle görüntülü olur, arkadaşla görüntülü olur. Artık daha da heyecanla bekliyoruz. İnşallah bundan sonraki iletişim ödüllerini kazanırız ee, ve onlara da aynı heyecanla katılırız diyorum.
Evet Berkan, sen de duygulandın. Bir kısa yorumda senden alalım.
Acun abi, yeniden buraya gelmiş gibiyim. Adeta yeniden doğdum. Çünkü çok özlemişim. Yani o kadar e, en son iletişim oyununu kaybettiğimizde nasıl bir oyunu kaybettiğimizi e, seremonide Yağmur bana şey demişti. Şimdi onlara oyunu kaybettiğinizi söyleyecekler ve nasıl üzülecekler demişti. O zamanki üzüntümü gerçekten bu seneki e, en sert üzüntüm olarak adlandırabilirim. Bugünkü yaşadığım mutluluk da özellikle konuşma anında ve konuşmadan sonraki yaşadığım mutluluğu da bu Survivor'da beni burada beni burada hayata ne bağlıyor sorusunun cevabı olarak adlandırabilirim. Evet, konuşmanın başında Ardahan yokluktan geldi. Şimdi Ardahan'a da böyle şey gibi olmasın. Onun da aramızda olmadığına çok üzüldük ama e, burada çok bambaşka yokluklar yaşıyoruz ama aslında bu yokluğun içinde bir şeyler bulabilmeye çalışma hevesi de bizi Survivor'a en çok bağlayan şeylerden bir tanesi. Yani inanılmaz özlemişim ya. Her birimiz çok mutlu olduk. O, Ogeday'ın dediği gibi bambaşka hikayelere bir şekilde böyle birbirimize anlattık. Yani umarım bundan sonraki iletişim oyunlarında eee, şansımız yaver gitmeye devam eder. Çünkü burada bu şekilde moral motivasyonu sağladığımız daha farklı bir şey yok abi. Yani bizi bu kadar yükselten daha farklı bir duygu yok. Öyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum.